Hepinize merhaba değerli arkadaşlarım. Birçok arkadaşın özelden mesajla sorduğu bazı sorular var. Coğrafya el kitabımızla ilgili. Ben de şu an kitabımızla yeni tanışıyorum. İlk defa kendi çıkartmış olduğumuz kaynakla arkadaşlar sıcak temas <laughs> halindeyim. Kitabımla ilgili var olan düşüncelerimi sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle arkadaşlar müthiş bir kitap. Yani ben çok seçici bir insanım. Kolay kolay bir şey beğenmem. Ama şu ana kadar görmüş olduğum kitaplar içerisinde bana en sempatik gelen kitaptır. Sizin de elinize geçerse şayet bu duygu sizde de uyanacaktır. Şimdi arkadaşlar öncelikle şunu belirtmem gerekiyor. Tabii ki piyasada çok fazla coğrafya kitabı var. Bunun farkı ne? Kardeşim bunu ben kendi üslubuma göre yazdım. Biliyorsunuz üslup bir kitapta en önemli unsurdur. Yani siz bir kitabı bir solukta bitirirsiniz. Neden? Çünkü yazarın üslubu akıcıdır, akışkandır. Dolayısıyla bizim derslerimize aşinalığı olan arkadaşların kesinlikle çok seveceği bir kaynak. Şimdi şunu altını özellikle çizmek istiyorum. Arkadaşlar evet burada coğrafya el kitabı yazıyor ama kesinlikle bu kaynak bir özet kitap değildir. Yani özet değildir. Bilgi anlamında bütün rakiplerini dövebilecek bir güce sahiptir. O yüzden ben buna küçük dev diyorum. Peki hocam nasıl bu kadar emin olarak konuşabiliyorsunuz? Kardeşim al kitabı, herhangi bir kitabı bak, herhangi bir konu anlatım kitabını al. Ondan sonra bir konuyu aç. Sonra o konuda arkadaşlar bu bizim kitapla diğer kitabı kıyasla aradaki bariz farkı göreceksin ve üsluptaki akışkanlık sizlerin çok hoşuna gidecek. Şimdi malumunuz sınav, herkes sınava hazırlanıyor ve sınavın yapılacağı tarih belli. Sizin belli bir süre içerisinde bütün konu eksikliklerinizi gidermeniz gerekiyor. İşte bu kaynak size gerçekten de süreç içerisinde ciddi anlamda zaman kazandıracak bir kaynak. Arkadaşlar bir solukta bitirebileceğiniz bir kaynak olacaktır. Arka kapağını da gösterip içeriği geçeceğim. İşte logomuz var. Demişiz Arkadaşlar şuraya yaklaşık. Bu kitap sınav sürecinde sana eşlik edecek bir dost, aynı zamanda hedefine giden yolda bir basamak işlevi görecektir. Bu kitap iddialı konu anlatımı ve kendine has üslubu ile kitlesel sınavlarda bireysel başarı ortaya çıkarmana katkı sağlayacaktır. Bu kitap coğrafya dersi öğretim programından ilham alınarak hazırlanmış ve bu kitapta kazanım sayılarının fazla olduğu konulara ağırlık verilmiştir. Buraya dikkat edelim lütfen. Kazanım sayılarının fazla olduğu konulara ağırlık verilmiştir. Aynı zamanda bu kitabımız hepinizin bildiği gibi YouTube üzerinden video konu anlatım dersleriyle desteklenmiştir. Şimdi coğrafya denilince arkadaşlar akla ilk gelenlerden birisi haritadır. O yüzden ben hemen size kitabın sonunu göstermek istiyorum. Kitabın sonunda sadeleştirilmiş, bunu tekrarlar mısınız lütfen? Harita değil, sadeleştirilmiş haritalar var. Yani siz bakınca birkaç bilgiye birden ulaşabileceğiniz. Tabii bu haritalar öyle kafamıza göre koymadığımız haritalar. Sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan mevzularla ilgili harita çalışmaları yaptık. İşte dünyadaki fay hatları, işte dünyadaki doğal afet bölgeleri, dünyanın yağışlı kurak bölgeleri, işte dünyada büyük göller, okyanuslar, denizler, nedir? Kanallar, boğazlar, dünyadaki yüksek dağlar, alçak dağlar, ilk medeniyetlerden tutun da dünyadaki ulaşım hatlarına kadar, okyanus akıntılarından tutun da dünyadaki iklim bitki örtüsünü, levha sınırlarını gösteren haritalara kadar, kıtalar bile var arkadaşlar. Yani şu kıta nerede bunu bilmeyen arkadaşlarımız var. Önce işe kıtalardan bahsetmişiz. Sonra okyanus denizleri koymuşuz. Dünyanın yoğun nüfuslu bölgelerini söylemişiz. Bakın ama haritanın biraz nitelik farkı var arkadaşlar. Örneğin dünyada seyrek nüfuslu bölgeler. Hepsini farklı renkle göstermişiz. Ve arkadaşlar neden az nüfuslandığını da belirtmişiz. Lejant kullanmışız, sembol. Mesela şuraların az nüfuslanmış olmasının sebebi neymiş? Dağlık. Sarı yerlerin az nüfuslanmış olmasının sebebi neymiş? Kurak. Şuralarda nüfusun az olmasının sebebi sıcak ve nemli. Buralarda nüfusun az olmasının sebebi işte soğuk olması gibi. Yani harita çalışmaları kesinlikle çok hoşunuza gidecek. Ve tabii ki dünyadaki ve Türkiye'deki doğal afetler üzerine çok vurgu yaptık. Doğal afetlerden soru gelmeme ihtimali yok biliyorsunuz. Aynı şekilde bölge sınıflaması arkadaşlar. Kitabı şöyle isterseniz kabaca sizlere bir göstermeye çalışayım şöyle. Dikkat ederseniz oldukça fazla bilgileri somutlaştırmak için şekiller kullandık. İşte özel piramitleri biliyorsunuz yine sorularda, sınavda beklediğimiz sorular arasında. Buralara özel bir ağırlık verdik. Bir kez daha söylüyorum. Diğer kitaplardan farklı bir üslupla yazdık değerli arkadaşlarım bunları. Ve renk olayına lütfen dikkat ediniz. Yani cümle içerisinde arkadaşlar farklı renkler kullandık. Ne demek? Kardeşim bu cümle içerisinde senin aklına takılması gereken, filtrede kalması gereken bilgi bu bilgi anlamında. Arkadaşlar isterseniz bir tane konu işleyelim sizlerle birlikte. Kitabımızın hemen ilk konusunu açayım.
Arkadaşlar kitabımız kaç bölümden oluşmuş? Kitabımız 27 bölüm, 31 bölümden arkadaşlar, özür dilerim. Kitabımız 31 bölümden oluşmuş ve her bölüm farklı bir renkle gösterilmiş. Doğal sistemlerle başlıyoruz. Ünite 1. Mesela burada bir dikkat çalışması yapalım. Doğa ve insan konusuna girmişiz. Bakın arkadaşlar, sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan bir konu ve buralarda bazı yerlere özel dikkat göstermişiz. İşte ne demişiz? Coğrafya, fiziki ve beşeri olaylar arasındaki ilişkiyi inceleyen bilimdir. Şimdi dikkat ederseniz burada iki tane renk kullanmışız. Ne demek bu? Sen bunları bileceksin kardeşim. Yani fiziki faktör nedir? Beşeri faktör nedir? Fiziki faktör bak burada ne demek? Doğal. Bunu büyük koyu renkte yazmışız arkadaşlar. İşte coğrafyanın bölümleri. Fiziki, beşeri coğrafya. Bunun dışında coğrafyaya yardımcı bilimler, doğa insan etkileşimi ki onlarla ilgili örnek sayısını artırdım. Neden? Sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan bir konu olduğu için. Arkadaşlar bütün konular dediğim gibi bilgi anlamında sizi fazlasıyla doyuracak. Fakat <clears throat> benim burada bir tavsiyem var. O da nedir? Bilgi tek başına soru çözmek için yeterli değildir. Biz buradaki her bilgiyi arkadaşlar soru bankamızda aynı şekilde soruya dönüştürdük. Dolayısıyla sen burada bir konuyu bitirdikten sonra bizim soru bankamızdan, bakın bir kez daha söylüyorum, her soru bankasından çözebilirsiniz ama bunlar bir kardeş. Hani doktora gittiğinizde bir hastalığınız varsa doktor kalkıp da size hemen bir tane ilaç yazıp göndermiyor. Ne yapıyor? Atıyorum ağrı olursa bir ağrı kesici veriyor ya da tedaviye yönelik bir başka ilaç veriyor. Yani bir kutu, bir poşet ilaçla çıkıyoruz. Burada ise tedavi için <clears throat> tabii ki bilgi eksiğinizi gidermek için arkadaşlar, bilgi eksiği tedavinizi gidermek için bu kitap tek başına yeterlidir. Madem ki bu kadar küçük, daha büyüğüne ne gerek var kardeşim? Madem ki bu çok iddialı, daha büyüğüne ne gerek var? O yüzden arkadaşlar dostlara tavsiye ediyorum. Peki kitabı nasıl bitireceğiz? Arkadaşlar 4 bölüm halinde bitirebilirsiniz kitabı. Nedir? İşte iklime kadar olan kısmı bitirip soru bankamızdan iklimle ilgili kısmın sorularını çözebilirsiniz. Ondan sonra beşeri sistemler, bu şekilde bir plan program yapabilirsiniz. Bir kez daha söylüyorum, kitabın fiyatı 24 liraymış arkadaşlar. Ben de bunu yeni öğrendim. Bu konuda fiyatın uygun olması hasebiyle Doğru Kaynak ve Tonguç Mağaza'ya teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz kitabımız Tonguç Mağaza sponsoruyla çıktı. Doğru Kaynak yayıncılıktan. Dolayısıyla fiyatı uygun. Nerede bulabilirsiniz? Tüm Türkiye'de bulunduğunuz yerdeki seçkin kitap evlerinde bulabilirsiniz. Yerel bir kitap değil, ulusal dağıtıma çıkmış bir kitap. İstediğiniz alışveriş merkezinde bu kitabı bulabilirsiniz. İşte ama ben nereden almanızı tavsiye ediyorum? Bu kitabı çıkartan Tonguç Mağaza, Doğru Kaynak Yayıncılık'tan, özellikle Doğru Kaynak Yayıncılık'tan bu kitabı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Orada biliyorsunuz aynı zamanda soru bankalarımızın çözüm videoları da var.
Arkadaşlar şimdi bir arkadaşım şöyle bir şey sormuş. Çok hoşuma gitti. O arkadaş inşallah buradadır. Hocam bir tane daha el kitabı var. O büyük bir yayın. Efendim onu alayım. Niye bunu alıyorum? Kardeşim al, kıyasla. <laughs> Al ve kıyasla. Bu öylesine böyle ben de bir kitap çıkartayım diye çıkartılmış bir kitap değil. Bu küçük dev kardeşim. Bu iddialı bir kitap. Ve malumunuz sınavı çok kaynaktan değil, doğru kaynaktan çalışan kazanır. O yüzden o arkadaşımın özellikle bu kıyaslamayı yapmasını çok isterdim açıkçası. Videolarla uyumlu mu diye sormuş arkadaşımız. Kesinlikle videolarla uyumlu. Fakat farkı ne? Kardeşim bazen videoya sığdıramadığımız bilgiler var. Dolayısıyla o bilgiler bazen birçok öğrenci arkadaşımız için kilit değeri taşıyor. Onları da buraya yazma fırsatı bulduk ve tabii ki bir üslup ekledik arkadaşlar. Yavuzca yazdık kitabı, Yavuzca yazdık. Videolarla uyumlu, bunun altını özellikle çizmek istiyorum. Aynı zamanda TYT soru bankamızla da uyumludur. Yani buradaki birinci cümle soru bankasında birinci sorudur. İkinci cümle soru bankasında ikinci sorudur gibi. Demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Şimdi arkadaşlar kitabı yazarken nereden ilham aldık? Öğretim programından. Kesinlikle müfredat dışı bir konu burada yok kardeşim. Yani açtın, baktın burada mesela hesaplamalar kısmı. Açalım. Hesaplamalar kısmında ne var? Uzaklık hesaplama, alan hesaplama, bir de ne var? Eğim hesaplama var. Ama eğim hesaplama <clears throat> kalktı. Dolayısıyla bizim kitabımızda onu bulamazsın kardeşim. Yani yeni güncel öğretim programında ne varsa, hangi kazanımlara atıfta bulunulmuşsa, öğrencilerin hangi kazanımları edinmesi gerekiyorsa onlara özel bir ihtimam gösterildi ve hassas bir çalışma oldu. <clears throat> Bunun AYT'si var mı diye soran arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. AYT, bizim AYT soru bankamız aynı zamanda konu özetlidir arkadaşlar. Ve oradaki özet bilgiler kesinlikle soru çözerken sizin bilgi eksiğinizi giderebilir. O yüzden zaten AYT soru bankamız birçok öğrenci tarafından çok sevilir. Onun fanları çok fazla. Bir kısmında özet, diğer kısmında soruları var. Hemen ne yapıyorsunuz? Özet kısmı okuyup soruları rahatlıkla çözüyorsunuz. Anında pekiştiriyorsunuz. O yüzden AYT soru bankamız konu özetli olduğu için şu aşamada AYT'sini çıkartmadık arkadaşlar. Kitabı neden sevmeliyiz? Bu kitap video konu anlatım dersleriyle desteklenmiş. Yani bu kitabı yazan eleman aynı zamanda bunların videosunu da çekmiş. Bu güzel bir şey. İsterseniz videoda tahtada izlersiniz, isterseniz kardeşim açıp buradan bir solukta okur gidersiniz. Arkadaşlar heyecanımı maruz görün lütfen. Kitapla yeni tanışıyorum. Kitapla bakın elimi koydum üstüne. <clears throat> Kitabın ebatı bu. Böyle bu gece bitirirsin yani. Öyle bir kaynak. Bu gece bitirmek istersin. Evet, sorular var mı? Ekrana bakıyorum.
MEB müfredatı ne zaman açıklanacak hocam? Şimdi var olan mevcut müfredat belli ama Milli Eğitim Bakanlığı önümüzdeki haftalarda bazı sadeleştirmelere gidileceğine dair bir söylemde bulundu. Bu değişiklik ne kadar olur, ne olur? Birlikte takip edeceğiz. Hocam nereden alabiliriz? Arkadaşlar bütün Türkiye'de bulunmuş olduğunuz kitap evlerinden istediğiniz takdirde kitap size gelir. Aynı zamanda doğru kaynak yayıncılık ya da Tonguç mağazanın bayiliği olan özellikle bu bayilikle malum bir olay bu. Ama dedim ya ki tüm kitap evlerinde rahatlıkla bulabilirsiniz. Alışveriş sitelerinde rahatlıkla bulabilirsiniz. İşte kitap seçten tutun da hepsi buradadan tutun da gitti gidiyor'a kadar. Efendim doğru ama ben ne diyorum? Bu kitabın özellikle soru bankamızın çözüm videoları doğru kaynak sitesinde olduğu için oradan almanızı tavsiye ediyorum. Fiyatı 24 lira arkadaşlar. Fiyatı 24 lira. Her yerde aynı fiyattır. Bilginiz olsun. Evet, AYT soru bankamız zaten konu özetli. Arkadaşlar AYT soru bankamızı edinmediyseniz eğer, tabii bunu bilmiyor olabilirsiniz. AYT soru bankamız konu özetlidir. Dolayısıyla o yüzden de o kitap çok sevilen kitaplar arasındadır. Evet arkadaşlar bir kez daha söylüyorum. Bu kitabı diğer kitaplardan ayıran en temel özellik benim üslubumla hazırlanmış olması, öğrenciyi dersten soğutucu ifadelerin yer almaması ve kısa sürede çok iş yaptırabilen bir kitap olması. Az zamanda çok iş. Hani ne demiştik? İnsanlara eşit dağıtılan tek şey zamandır. O eşitliği bozacak şey zamanın nasıl kullanıldığıdır. Evet. Kitabımız aynı zamanda bir daha söylüyorum haritalarla desteklenmiştir. İç kısımlarda zaten bunlarla ilgili haritalar var. Bir de sınava girmeden önce şöyle açıp bakabileceğin bir çalışma yaptık. Ya da denemeye girmeden önce sadece bunlara bakarak bile denemedeki netlerinizi ya da coğrafyaya karşı ön yargılarınızı kırabilirsiniz. Sınavda soru gelme ihtimali yüksek olan konuların üzerine resmen abandık kardeşim. İşte bölge sınıflaması, doğal afetler, nüfus yani beşeri sistemler, bunlara özellikle biraz daha fazla ağırlık verdik. Stratejik bir kitap. Hani böyle çok kaynak değil, doğru kaynak derken bunu kastediyorum. Özet değil arkadaşlar. Bu bir özet değildir. Bu küçük dev dememin sebebini bir kez daha söylüyorum. Bilgi eksiğinizi tamamen giderebilecek müthiş bir kaynak. Evet.
Arkadaşlar bu kitabın videolarını nereden izleyeceğiz? Zaten bizim YouTube kanalımızda TYT oynatma listemizde bütün konular anlatılmış durumda. Dolayısıyla onu anlatan kişi benim. Bu kitabı yazan kişi de benim. Dolayısıyla kitapla konu anlatımı birbiriyle uyumlu. O yüzden oradan videoları izleyebilirsiniz. Hocam dünya konusunu bir gösterebilir misiniz? Dünya konusu diye bir konu yok. <laughs> Öyle bir konu yok. Haritayı mı kastediyorsun? Kardeşim bir kez daha söylüyorum. İnsanın kendi kitabını böyle tanıtırken tabii böyle biraz zorlanıyor. Ama ben sadece şöyle söyleyeyim. Samimiyetimize güvenen arkadaşlar kesinlikle alsınlar. Kesinlikle alsın. Onlara emrivaki yapıyorum. Bize güvenen arkadaşlar. Bizi yeni tanıyan arkadaşlar henüz tanıma sürecinde oldukları için onlara şu an bir şey demiyorum. Diğer arkadaşlarla var olan samimiyetimiz ön planda. Ona samimiyetimizden hareketle kardeşim al, bunu al. Başka kaynak gerek ihtiyacın kalmayacak. Budur yani. TYT budur. 184 sayfa fakat bunun içerisinde böyle dikkat ederseniz haritalar var. Ama bazı yerlerde ne yapmışız? Bilgiye abanmışız resmen. Üslubu çok iyi arkadaşlar. Üslubu çok iyi. İsterseniz kitabın üslubunu böyle bir konu üzerinden de sizlere aktarmaya çalışayım. Mesela bir ünitenin başına geçelim. Evet. Mesela en sevilmeyen bir konu arkadaşlar. En sevilmeyen konular iç kuvvetler mesela. Dünyanın iç yapısı. Dünya ortalama 4,5 milyar yaşında olan dünyamız güneşten kopan bir parçanın soğuması sonucunda oluşmuştur. Yaygın kanaate göre başlangıçta gaz ve tozlardan oluşan dünya kendi ekseni etrafında dönmesine, bak burayı farklı renkle yazmışım. Neden? Çünkü bu soru kardeşim. Bağlı olarak dışarıdan içeriye doğru soğumaya başlamıştır. Böylece kalınlık, yoğunluk ve sıcaklıkları birbirinden farklı katmanlar oluşmuştur demişiz. Ondan sonra da geosferin yani yer kürenin katmanlarını tek tek işlemişiz. Burada dikkat edeceğiniz bazı semboller var arkadaşlar. Bu semboller eleyici soruları yapabilmeniz için özel olarak hazırlanmıştır. Kitabı elinize aldıktan sonra o arkadaşlarla bu sembolleri gördüğünüz zaman olayın ciddi bir olay olduğunu anlayacaksınız. Dikkat çekmek için hazırlanmıştır. Evet. Değerli arkadaşlarım, kitabımla ilgili söyleyeceklerim şimdilik bunlar.
Ben şu an ekrana bakmıyorum arkadaşlar. Ekrana bakmadığım için yazdıklarınızı göremiyorum. Şimdi ekrana bakıyorum. O yüzden yazdıklarınıza cevap verememiş olduğum için kusura bakmayın. Kitaba odaklanmıştım. Şimdi ekrana bakıyorum. Çok da fazla vaktinizi almadan yayını sonlandıracağım. Varsa ilginç sorular, onları cevaplayayım. Arkadaşlar bu soru bankası değil. Soru bankamız ayrı biliyorsunuz. TYT soru bankamız ayrı. Bu konu anlatımı. El kitabı şeklinde. Bakın elimi koyuyorum. 184 sayfalık bir kitap. Bir günde bitirebileceğiniz bir kitap. Ama zorumuz ne ki? Niye bir günde bitiriyoruz? 4 günde bitsin. Vay hocam 4 günde coğrafya. Yaparsın kardeşim. Bu kaynakla olur. Evet, AYT videoları gelecek mi? Arkadaşlar işte bakanlığın açıklaması olursa eğer bu açıklama doğrultusunda yeni videolarımız çekilecek. Evet, YouTube kanalımız var. Bu kanalın aktif olabilmesi için tabii ki videolar eklenecek arkadaşlar. Evet, bu kitap sözelcileri kapsıyor mu? Evet. Kardeşim sözelci de TYT'ye giriyor, eşit ağırlıkçı da giriyor, sayısalcı da giriyor. Yani bu ortak sınav. Dolayısıyla bu kitap hem TYT hem sayısal hem eşit ağırlık hem de sözelcileri için kesinlikle bulunmaz bir nimet arkadaşlar. Evet arkadaşlarım, çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Bugünden sonra kanalımızda daha fazla video yayınlamaya çalışacağım. Süreç içerisinde sizlere eşlik edeceğim çalışmalarınızda. Yeni videolar atacağız. TYT, AYT soru çözümleri yapacağız. Özetler yapacağız. O yüzden bundan sonra daha sık görüşme imkanımız olacak. Arkadaşlar evet. Hocam dünyanın günlük ve yıllık hareketini kitaptan gösterebilir misiniz? Gösterelim. Evet. Özel tarihler. Mesela işte yıllık hareket, dünyanın günlük hareketi. Günlük hareketi, hani bizim 4 tane slogan kelimemiz var, dikkat ediniz. Onları özellikle belirttim. Yani bunları görürsen balık bu oltalara takılıyor. Yani sorular bu farklı renkle yazdığım kelimelerle yapılıyor. Adeta şifrelenmiş gibi düşünün arkadaşlar. Evet, dünyanın şekli, hareketleri, özel tarihler, hepsi burada. Hocam sadece bunu alırsa, kardeşim bunu ve TYT soru bankamızı alırsan coğrafyada yanlış çıkarma ihtimalin yok. Arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.